Arkadaşlar merhaba. Bugün 15 Ekim Salı. Yine gündemle alakalı önemli haberleri, gelişmeleri sizler için toparladım. Bunları sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bu sabah yurt dışı piyasalarına baktığımızda risk iştahı karışık. ABD vadelileri %0.15 aralığında artıda işlem görüyor. Asya piyasalarında Çin %0.5 civarında, Hong Kong %1.4 civarında negatif, Japonya %1.6 civarında pozitif işlem görüyor. Şimdi son dönemde yurt içi ve yurt dışı piyasalar arasında belirgin bir ayrışmaya şahit oluyoruz. Yani dünya genelinde önde gelen borsalar tarihi zirve seviyelerini yukarı taşımaya devam ederken Borsa İstanbul'da ise sadece bu ayki değer kaybı %10'a ulaşmış durumda. Dün dünya genelinde piyasalar alıcılı bir seyir hakimken Borsa İstanbul'da bir düşüş vardı. Japonya dün bayram tatili nedeniyle kapalıydı. Almanya'da DAX endeksi dün %0.69 yükselişteydi. İngiltere borsasında %0.47'lik bir yükseliş vardı. Fransa borsasında %0.32'lik bir yükseliş vardı. ABD endeksleri zaten rekor tazeliyorlar. Standard & Poor's 500 endeksi %0.77 yükselişteydi. Dow Jones endeksi %0.47 yükselişteydi. Nasdaq Birleşik endeksi de %0.87 yükselerek günü tamamladı. Borsa İstanbul'a baktığımızda ise haftanın ilk işlem gününde Borsa İstanbul 8885 puan seviyesinde güne yatay başlamıştı BIST endeksi ama günün genelinde satıcılı seyrini sürdürerek kapanışı %1.99 değer kaybıyla 8699 puan seviyesinde tamamladı. İşlem hacmi oldukça düşüktü. Toplam işlem hacmi 67.5 milyar TL olarak gerçekleşti. Endekse dahil olan 9 hisse değer kazanırken 91 hisse değer kaybetti. Endekse puan bazlı en fazla negatif etki Türk Hava Yolları ve Akbank'tan geldi. Bankacılık endeksi dün %1.85 değer kaybetti. Sanayi endeksindeki düşüş %2.56 idi arkadaşlar. Sektör endeksleri arasında en çok kaybettiren %3.91 ile sigorta endeksi oldu. Şimdi bu hafta iç tarafa baktığımızda Perşembe günü Para Politikası Kurulu faiz toplantısı var. Burada faizlerde bir değişiklik beklenmiyor. Genel piyasa beklentisi faizlerin %50 seviyesinde sabit tutulacağı yönünde. Yine Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası da faiz kararını açıklayacak. Avrupa tarafında 25 baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor. Avrupa Merkez Bankası faiz kararını Türkiye saatiyle saat 15.15'te, yani 3'ü çeyrek geçe açıklayacak arkadaşlar. Şimdi Rusya tarafında enerji arzının kesilmesi, Çin'in ihracat talebinin hayal kırıklığı yaratması, otomobil üreticileri arasında sorunlar ve nitelikli işçi açığından kaynaklanan sorunlar özellikle Avrupa bölgesinin üretim merkezi Almanya ekonomisini zorlamakta ve ekonomilerde yaşanan zayıflık Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirim hızını etkileyebileceği de düşünülüyor. Dünya genelinde hem Avrupa tarafına baktığımızda hem de dünya geneline baktığımızda yine de faizler bizdekinden çok çok düşük. Bizde %50 olan faiz oralarda %3, %4, %5, hatta savaş olan ülkelerde bile şu anda faizlerin %8, %9 bandında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bilançolar açıklanmaya başlıyor. Bugün piyasa kapanışının ardından Aselsan'ın 2024 3. çeyrek finansallarının açıklanması bekleniyor. TAV Havalimanları'nın 23 Ekim'de, Akbank'ın 24 Ekim'de, Yapı Kredi Bankası'nın 31 Ekim'de finansallarının açıklanması bekleniyor. Yine finansallarını açıklayacak şirketlerde Aygaz ve Tüpraş'ın 5 Kasım'da, Koç Holding'in 7 Kasım'da finansallarının açıklanması bekleniyor arkadaşlar. Finansallar açıklandıkça da bunları kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bugün Ebebek ve Oba Makarna'nın temettü ödemeleri var. Ebebek'te 0.25 TL, Obam S'de ise 0.64 TL temettü ödemesi yapılacak. Şimdi bir banka ile ilgili de isim değişikliği var. Piyasa öncesi işlem platformunda işlem görmekte olan QNB Finans Bank AŞ'nin ticaret ünvanının QNB Bank AŞ olarak değişmesi nedeniyle bülten adı 15 Ekim 2024 tarihinden itibaren QNB Bank olarak değiştirilecek. Mevcut QNB FB işlem kodu 1 Kasım 2024 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere de QNB TR olarak değiştirilecek arkadaşlar. Almanya Başbakanı'nın 19 Ekim'de Türkiye'yi ziyaret etmesi bekleniyor ve burada hem Ukrayna hem Orta Doğu'daki durum, göç, ekonomik ilişkiler ve Türkiye'ye Eurofighter savaş uçaklarının satış konularının öne çıkması bekleniyor arkadaşlar. Şirket haberlerinde Anadolu Hayat Emeklilik Eylül ayı brüt prim üretimi verilerini açıkladı.
Buna göre Eylül ayında gerçekleşen brüt prim üretimi bir önceki yılın aynı ayına göre %97, bir önceki aya göre de %15 artışla 1.3 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiş. Yani geçtiğimiz yıla göre sigorta şirketlerinde prim üretim rakamları aslında iyi gelmeye devam ediyor. Arzum'la alakalı haberde de Arzum Elektrikli Ev Aletleri bedelsiz sermaye artırım kararı aldı. Şirket sermayesini %831.39 oranında artırarak 32 milyon TL'den 300 milyon TL'ye çıkaracağını duyurdu arkadaşlar. Şimdi bugün şöyle kaptaki haberlere de hızlıca baktığımızda Orge Enerji'nin bir yeni iş ilişkisi haberi var. Mandarin Oriental Etiler projesine ilişkin sözleşme imzalanması. Burada haberde şirketimizin İstanbul ilinde inşası devam etmekte olan Mandarin Oriental Etiler projesinin T2 T3 blok elektrik tesisat işlerinin yapımına yönelik olarak verdiği 256 milyon TL artı KDV tutarındaki teklife ilişkin işveren Astaş Yapı ve Yapı Adi Ortaklığı ile sözleşme görüşmelerine başlandığı kamuya duyurulmuştu. Bahsi geçen sözleşme imza süreci tamamlanmış. İşin de 636 günde tamamlanması planlanıyormuş arkadaşlar. 256 milyon TL ve artı KDV. Orge Enerji'nin bu haberi bugün saat piyasa tam açılırken 9.54'te paylaşıldı. EYG Gayrimenkul'ün bir sermaye artırımı haberi var. Bedelsiz sermaye artırımı mevcut 200 milyon sermaye 700 milyon TL olacak. SPK'ya da 14'ünde başvurmuşlar. Yani dün başvurmuşlar arkadaşlar. 14 Ekim 2024 tarihinde SPK'ya başvuru yapılmış. 200 milyon mevcut sermaye 700 milyon olacak şirket EYG Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ. Bu haberde bugün paylaşılmış. Evet, şu aşamada sizlere aktaracağım haberler bunlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim bir yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.